Nereden geliyorsun Jagu?
Sugna ablamın evinden.
Ne? Kimseye sormadan, haber vermeden mi gittin? Yine mi sorun çıkardın acaba?
Dünkü davranışım için Şiyam eniştenin ailesinden özür dilemeye gittim. Ablamdan da öyle. Beni affetmelerini istedim.
Doğru mu bu?
O zaman öfkeme yenildim. Ama sonra yanlış yaptığımı anladım. Sugna ablam zaten çok üzgün. Daha da yüklenerek, herkesle tartışarak yanlış yapmışım. O yüzden bu sabah onun evine gittim.
Jagu,
Gördünüz mü? Çocuğumuz ne kadar akıllı. Boş yere endişeleniyorsun Bayron. Alt tarafı bir hata yaptı ama sonra pişman oldu. Hatta gidip özür bile diledi. Ona yüklenme. Sen de oğlunu anla biraz Bayron.
Hayır, hayır Basan. Yanılmayın sakın. Çok akıllı olsaydı özür dileyeceği hatayı en başında yapmazdı. Bunların hepsini benim çocuğuma gelinim öğretti.
O yüzden bir gecede tavrı tamamen değişti.
Anne ama böyle konuşursan...
Dediğim şeye inanmıyor musunuz yani? Konuş Anandi. Dediklerim doğru mu yalan mı? Sugna'nın evine gidip onlardan özür dilemesi gerektiğini torunuma sen söylemedin mi?
Babaanne, ben ona sadece şey dedim. Büyüklerine saygılı olması gerektiğini. Bir de şey...
Sus yeter. Bunu daha fazla dinlemek istemiyorum. Biliyordum işte. Her şeyi Anandi ayarladı. Annesi, babası, babaannesi. Anlata anlata dilimizde tüy bitti bizim. Ama karısının tek sözü yetti. Bu dünyada bu kızdan daha akıllısı yok sanki. Bu evde hepimiz kara cahiliz. Hepimiz görgüsüzüz. Kabayız. Ama benim torunum eskiden böyle değildi, hiç değildi. Sen eve geldiğinden beri çocuğun huyları tamamen değişti. Kendi ailesini umursamıyor artık. İleride ne yapacak görmek bile istemiyorum.
Kimin tavsiyesiyle olursa olsun Jagu hatasını telafi etti. Bunu öğrenmesi çok önemli. Bunun için Anandi'yi tebrik etmeliyiz. Jagu'yu o aileden özür dilemeye ikna etti sonuçta anne. İyi bir şey yaptığı halde azarladın kızı.
Evet. Gelinin gerçekten çok iyi bir şey yaptı. Gelince sırtını sıvazlayıp ben de kutlayayım bari.
Ama anne bu çok...
Bir kere de gelini savunma, bir türlü vazgeçemedin onu savunmaktan.
O kızla övünüp duruyorsun. Düşünsene. Oğlun kontrolden çıktı. Artık senin sözünü dinlemiyor ki. Ama karısının söylediği tek kelime onun için her şeyden önemli. Kızının resmen parmağında oynatıyor, farkında mısın? Zaman erkeklerinde hiç akıl yok. Yakında anlar herhalde. Elbet bir gün aklı başına gelecek. Baksana kılıbık koca olmaya bayılıyorlar.
Jagu, bu odanın hali ne böyle? Burayı resmen savaş alanına çevirmişsin. Hiçbir şey aldığın yere koymuyorsun.
Öf tamam yeter. Sabah sabah temizlik için çene yapma bana.
Jagu! Şiyam abi bunları bizim için büyük bir hevesle getirmişti. Ama biz gitmiyoruz. Jagu, bunları geri ver istersen. Bunlara çok para vermiş olmalı.
Doğru söylüyorsun. Şiyam enişte bunu hevesle hediye etmişti. Ama gitmemize gerek yok. Neden parası boşa gitsin? Bu biletleri iade edeceğim. Parayı alınca Şiyam enişteye veririz.
Anne tatlı.
Yüce Tanrım, eğer Varun'um yine eskisi gibi yürümeye başlarsa koşa koşa mabede gidip tüm fakirleri yedirip giydireceğim.
Alo? Evet Sugna, söyle. Şiyam döndü mü? Doktor ne demiş? Peki tamam. Kapatıyorum.
Ne oldu abi? Sugna ne dedi?
Şiyam buraya geliyor, bize anlatacak.
Evet ama keşke doktorun ne dediğini söyleseydi.
Merhaba babaanne.
Şiyam, gel yanımıza otur. Her şeyden önce söyle bakalım Udaipur'da ne oldu? Doktorlar ne söyledi?
Babaanne raporu inceledikten sonra doktor dedi ki Varun'un omurgası çok fazla zarar görmemiş. Ama bir şey söylemeden önce emin olmak istiyormuş. Varun'u bir muayene etmek istiyor.
Yani çocuğu bu durumdayken Udaipur'a mı götüreceğiz?
Hayır babaanne, hayır. Zaten doktor birkaç gün sonra Jodhpur'a gidecekmiş. Birkaç saati de Jetsar'da geçireceğini söyledi. O zaman Varun'un alçısını da çıkarmış olurlar. Doktor muayene eder onu. Ama onu dinleyince gerçekten iyi hissettim. Varun'un bir şeyi yok. Yakında iyileşecek.
Ah Tanrım, sana şükürler olsun.
Şiyam, içim öyle rahatladı ki. Sanki büyük bir yükten kurtuldum.
Gerçekten gece gündüz Varun'dan başka bir şey düşünmez olduk.
Amca doktor raporları incelerken o an gözümü kırpmadan baktım. Bir şey söylemeden önce iyice emin oldum. Varun'un iyi olduğunu anladım. Ona bir şey olmayacak.
Sugna'nın da içi çok rahatlamıştır. Değil mi?
<laughs> Evet. Sevinçten ağladı hatta. Varun'un yüzü bile parladı. Gerçekten mi baba diyordu. Alçı çıkarıldıktan sonra doktor onu muayene edip bir şey yok diyecek. Göreceksin babaanne, o iyi olacak.
Evet Şiyam. Hepimiz buna inanıyoruz. Varun tamamen iyileşecek.
Hemen Varun'u görmeye gelin. Çok mutlu olur.
Evet olur Şiyam, geliriz tabii.
İkiniz gelemezsiniz. Yarın Goa'ya gideceksiniz. Her şey hazır mı?
Hayır Şiyam enişte. Biletlerinizi iade edecektim.
Gitmeyeceğiz.
Öyle olmaz ki Jagu.
Hayır Şiyam abi. Sen ve Sugna abla zor durumdasınız. Böyle bir günde nasıl gezmeye gidebiliriz? Şu anda bütün aile birlikte olmalı.
Jagu, Varun'u ne kadar çok sevdiğinizi, ona ne kadar değer verdiğinizi biliyorum. Hı? Ama söyledim ya, şu anda her şey yolunda. O yüzden size söylemek için koşa koşa geldim buraya.
Yine de biz gitmeyeceğiz.
Oğlan doğru söylüyor. Gezip dolaşmaya ne gerek var? Bu fikre zaten başından beri karşıydım.
Neden olmasın? Bunu Sugna ile benden gelen bir hediye olarak görebilirsiniz. Başka bir şey alsaydı geri çevirmeyecektin. Biraz gezmenin zararı olmaz. Bırak gitsinler. Onlara da iyi gelecek.
Bu çocuk cidden çok inatçı. <laughs> Adı gibi biliyor. Bu durumda onu reddetmem mümkün değil.
Yani Jagu ve Anandi Goa'ya gidiyorlar. Hı?
Ama yarın değil Şiyam enişte. Önce Varun bir iyileşsin. Ondan sonra.
Tamam, birkaç gün sonra giderler işte. Acelen ne senin ha? Değil mi anne?
Tamam amca. Dediğin gibi olsun.
Şiyam enişteyle konuştum. Dedi ki bugün ilk kez Varun'a yemek yedirmişler. Anandi, gerçekten çok mutluyum. Birkaç gün içinde görürsün bak, Varun koşmaya başlar.
Sugna ablanın duaları sayesinde hızlı iyileşti. Şiyam abiyle Sugna abla Varun'a çok iyi baktılar. Gece gündüz onunla ilgilendiler.
Anandi, sana ne dedim ben? Şu sarileri oraya götürmeyelim. Hem mabede gitmiyoruz değil mi? Balayına gidiyoruz. Bunları mı giyeceksin?
Bunlardan başka ne giyeceğim ki Jagu?
Sana en güzel elbiselerden alacağım demiştim ya. Hele şehre bir gidelim. Aslında Jaipur'dan getirecektim ama...
Ama Jagu, umarım bana o elbiselerden almazsın.
Onlardan almayacağım. Ama bunları da hiç sevmiyorum. Olsun. Merak etme. O elbiseler sana yakışacak.
Yine de bir şeyler alalım.
Peki. Sen devam et. Almanda sorun yok. Üstüne giyme yeter.
Hazırlıklar bitti artık değil mi?
<laughs> Evet anne, hazır gibiyiz.
Aa, Anandi kızım, biraz gelebilir misin? Seninle konuşmak istiyorum.
Olur.
Otur. Eğer sizin evde olsaydınız, bunu benim yerime senle annen konuşurdu. Ama ben de senin annenim. Sana sadece şunu söylemeliyim. Bundan sonra hayatının yeni bir aşamasına adım atıyorsun. Bir kadın hayatında birçok aşamadan geçer. Bir kere doğar ve hayatın birçok aşaması vardır. Sevgili, kardeş, yenge, <laughs> eş, anne, kayınvalide. Hepsi. Bu yolların hepsinden geçtikten sonra ancak tamamlanmış kabul edilir. Sen çok iyi bir kızdın. Hala öylesin. Evlendikten sonra erdemli bir gelin olarak bizim evimize geldin. Bu ailenin bir parçası oldun. Jagu'nun en iyi arkadaşı oldun. Ama şimdi sen onun eşi olacaksın.
Arkadaşından eşe, eşten anneye. Evet kızım. Bir kadın ancak anne olduktan sonra tamamlanır. Dünyaya bir hayat getirdiği zaman bir kadın görevini başarmış demektir. Şimdi sen de hayatın bu aşamasına geçeceksin. Hem de sevgi ve şefkatle. Sen de kendi yoluna çıkacaksın. Hı? Dualarım her zaman seninle. Aa, bir dakika. Bu senin için.
Ama neden anne?
Yeni bir hayata başlayacaksın. Onun hediyesi. Çok mutlu bir evliliğin olsun. Ayrıca bugün babaannenin duasının aynından edeceğim. Tanrı sizi çocuklarla ödüllendirsin. <laughs>
Kesariya Balamu Avo.